Bir kıyafet veya mutfak eşyaları mağazası açtınız. Fiyatlarınız Macy's, Target veya Williams Sonoma'dan daha uygun. Ama insanlar hala büyük markalardan alışveriş yapıyor. Neden? Çünkü büyük markalar her yerde. Şehir merkezlerinde dev tabelalar, televizyonda sürekli dönen reklamlar, 5-10 yıldır konuşulan isimler, sosyal medyada karşımıza çıkan kampanyalar. Küçük mağazalar için en büyük zorluk bu görünürlük etkisini aşmak. Fiyatınız ne kadar uygun olursa olsun insanlar sizi tanımıyorsa ürünlerinizi almazlar. Everett Rogers'ın yeniliğin yayılımı modeline göre yeni bir markayı ilk deneyenler yenilikçiler ve erken benimseyenler. Ancak bu grup müşteri kitlesinin yalnızca %16'sını oluşturur. Gerçek büyüme bu kitleyi aşıp çoğunluğun sizi tercih etmesiyle başlar. Büyük zincir mağazalar bu aşamayı çoktan geçmiş durumda. Koton, Crate & Barrel, Bed Bath & Beyond, Teknosa, Boyner hepsi yıllardır her yerde. Peki küçük ve yeni bir marka bu kalabalık piyasada nasıl rekabet eder? Eğer ekmek ve temel gıda maddeleri satmıyorsanız müşteri sizi değil, siz müşteriyi bulacaksınız. O nedenle ister ara sokakta bir dükkan, ister internet mağazası, yapmanız gerekenler hemen hemen aynı. Sosyal kanıt yaratın. Müşteri yorumlarını, influencer işbirliklerini, görseller, videolar ve memnuniyet mesajlarını paylaşın. Sürekli görünür olun. Instagram, TikTok ve Facebook reklamlarına dükkanınızın parçasıymış gibi yatırım yapın. Billboardlar, toplu taşıma reklamları, AVM içi dijital ekranlar ve TV reklamlarıyla dikkat çekin. Çekilişler yapın ve bunu kitlelere duyurun. İsminiz her yerde görünsün. Hikaye anlatın. Büyük markalar ürün satar. Siz bir hikaye satmalısınız. İnsanlar bir markanın nasıl doğduğunu, arkasındaki tutkuyu, emek verilen süreci görmek ister. Ürününüzün sadece iyi fiyatı değil, anlamı da olmalı. Küçük işletmeler dar kadrolarla bunları başarabilir. Dünyaca bilinen tek tezgahlı kebapçılar bile var. Önemli olan insanların sizi sürekli görmesi, duyması ve hissetmesi. Bilinen köklü isimler bile akıllarda kalmak için hala sürekli reklam yapmak zorunda. Abi site yaptık, kimse gelmedi. Yani isminiz yüz binler tarafından konuşuldu da internet sitenizin adresini mi unuttu herkes? Ölçün, biçin, doğru inceleyin, resmin tamamını görün. Evet, gün yüzüne çıkmanız için biraz masraf yapacaksınız. Fakat bunu başardığınızda ve pazarlamanızı devamlı kıldığınızda büyük isimlerin önüne geçmeniz bir an meselesi. Teşekkürler. İzlemeye devam edin.